Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek YouTube aileme katılmış olursunuz. Benim de emeklerimin karşılığında videomu beğenerek, like atarak vermiş olursunuz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun. Açıyorum dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Dostlarım burada yüz rakamı var. bir, bir de iki sıfır arkadaşlar. Yani siz yüz milyarın üzerinde galiba kredi çekmeyi düşünüyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar ama burada yüz milyarın üzerinde bir kredi çıkmış dostlarım. İki hafta sonra arkadaşlar e, ağlayacaksınız. Yani aile içinden biri sizi üzüp kıracak. İki hafta içinde ağlıyorsunuz arkadaşlar ama sonra kalbinizi kırdıktan sonra da özür de dileyecekler tabii ki. Y ve A harfi. Y ve A harfinin size sürpriz bir haberi var arkadaşlar. Bakın Y ve A harfi sizi çok düşünüyor. Y ve A harfi dostlarım. İki tane yüklü deveniz var arkadaşlar. Peşin sıra bunlar yola çıkmışlar. Size doğru geliyorlar. İki tane yüklü burada arkadaşlar deve çıkmış. Hayatınız arkadaşlar bir sürü değişiklikler olacak. Hem maddi değişiklikler olacak hem manevi değişiklikler olacak dostlarım hayatınızda. Birisi şaşırtacak. Hal ve hareketleriyle, konuşmalarıyla, tarzıyla biri sizi çok büyük bir şekilde şaşırtıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dört ya da beş hafta içerisinde çok güzel bir olay yaşayacaksınız siz. Yani dört ya da beş ay içerisinde çok büyük bir olay yaşıyorsunuz dostlarım. Kalabalık bir ortama gireceksiniz arkadaşlar siz. Büyük kalabalık bir ortama giriyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar sınavı kazanıyorsunuz artık, ne sınavına gireceksiniz bilmiyorum ama bu sınavı siz kazanıyorsunuz hayırlısıyla. Çünkü hak etmişsiniz. Hak ettiğiniz için, çalışıp çabaladığınız için mükafatını alacaksınız dostlarım.
Akrabalarınızdan bir haber varsa arkadaşlar. Hayırlı, özel bir haber. Yani bu haber akrabaları tarafınızdan gelecekse dostlarım. Bayağı böyle bir sevineceksiniz bu habere. Uzun bir yolculuk yapıyorsunuz dostlarım. Ağustos'un sonunda. Bakın Temmuz ayına girdik. Ağustos ayının sonunda uzun bir yolculuk yapıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir balık yakalıyorsunuz siz. Bu balık ağzını açmış sizi bekliyor arkadaşlar. Çok büyük bir balık yakalıyorsunuz dostlarım. Birine güvensizlik sorunu var size arkadaşlar. Kimi bilmiyorum ama birine aşırı derecede bir güven problemi şu anda yaşıyorsunuz siz. Ama bu problem sizi bayağı böyle bir yormuş. Biriyle iddiaya giriyorsunuz. Bu iddiayı siz kazanacaksınız arkadaşlar. Yani iddiayı kazanıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Ailenizle ilgili ya da parayla ilgili bir dilek dilediniz mi? Bu dileğiniz gerçek oluyor arkadaşlar. Yani ailenize dilediğiniz dilek gerçek oluyor dostlarım. Görevinize geri dönüyorsunuz. Artık ne görevinizden çıktıysanız o görevinize geri dönüyorsunuz dostlarım. Bu da resmi bir kurumdan haber var size arkadaşlar. Yani resmi bir kurumdan e, bir mahkeme olur, devlet dairesi, belediye olur bilmiyorum ama resmi bir kurumdan haber var size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ayağınızı yere sağlam basmayı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz bir kere çukura düştüm, bir kere kandırıldım. Bir daha ben kandırılmam, sağlam basacağım ayaklarımı diyorsunuz. Evet, ayaklarınıza çok sağlam bir şekilde basacaksınız dostlarım. Geçmişte kaçırdığınız treni gelecekte tekrardan yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani evet, geçmişte bir treni yakalam kaçırmışsınız ama gelecekte yakalıyorsunuz dostlarım. S A I harfinden sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız arkadaşlar. S A I harfinden sürpriz bir gelişme yaşıyorsunuz dostlarım. Mahkemeden e, bir haberiniz var arkadaşlar. Yani mahkemeyle ilgili bir süreciniz devam ediyorsa o haber geliyor size dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, kalın dudaklı bir kadınla tanışacaksınız. Bu kadın size iş konusunda e, destek olacak arkadaşlar. Yani kalın dudaklı bir kadın size iş konusunda destek oluyor dostlarım. Bir eşyanızı kaybedebilirsiniz dostlarım. Biraz daha temkinli, dikkatli olun. E, bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Burada e, büyük bir kutu var arkadaşlar. Siz büyük bir kutu yakalayacaksınız. Ya da size büyük bir kutu sürpriz gelecek ama büyük bir kutu var burada dostlarım. Yolunuzda birkaç tane taş var arkadaşlar. Ama siz bu taşlardan da kurtulacaksınız, merak etmeyin. Birkaç tane taş var yolunuzda. T, I, Ü, A harfi. Size bir sürpriz hazırlıyor. Bilmiyorum artık bu bayan mı erkek mi? Ee, size bir sürpriz hazırlıyor arkadaşlar. Önünüzde bir kapalı kadın oturuyor sizin dostlarım. Bu kapalı kadın e, sizi hiç çekemiyor. Yani yakından tanıdığınız bir kapalı kadın bu. E, bu kadın sizi hiç çekemiyor arkadaşlar. Bakın onu net söyleyeyim. Burada büyük bir çam ağacı var. Çam ağacının yanına oturmuş iki kişi dua ediyor. Bunların biri bayan, biri erkek. Bunların duaları gerçek olacak. Karı koca ya da sevgili ya da nişanlı bunlar. Bunların dileği, isteği kabul oluyor dostlarım. Noktalıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızda kötü giden bir ilişki olur. Evlilik mi, nişanlık mı bilmiyorum, aile mi, iş mi? Noktalıyorsunuz arkadaşlar. Bu işe artık bir son vereceksiniz. Çünkü artık dayanamıyorsunuz. Bayağı böyle bir yorulmuşsunuz dostlarım. Dostlarım uzun zamandır beklediğiniz bu misafir geliyor size. Yani yakındır. Bakın Temmuz ayındayız. Bu ayın sonuna kadar bu beklediğiniz misafir geliyor size, yatılı bir misafir. Ama çok da uzun kalmayacaklar sizde. Hasret gideriyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz insanla hasret gideriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü onu çok fazla özlemişsiniz, haddinden fazla. Burada şaha kalkmış anahtarınız var arkadaşlar. Siz istediğiniz o anahtara sahip oluyorsunuz dostlarım. Şaha kalkmış bir anahtar var. İstediğiniz bu anahtara şahit oluyorsunuz ve alıyorsunuz. Kendinizi çekiyorsunuz bu anahtarı dostlarım. Mutluluğu yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz az kalmış. O mutluluğu yakalamanıza çok az kalmış dostlarım. Biraz daha sabırlı olun arkadaşlar. Hedefinizi tutturuyorsunuz. Az kalmış ama biraz daha sabırlı olun.
Ekonomik anlamda arkadaşlar bir başlangıç yapıyorsunuz siz. Para biriktiriyorsunuz. Yani yavaş yavaş adım adım bir başlangıç yapıyorsunuz ekonomik anlamda dostlarım. Böyle iki elinizi açmış dua ediyorsunuz arkadaşlar. Umarım duanız gerçek olur. Bakın burada iki elinizi açmış dua ediyorsunuz. Burada iki çift yüzük görüyorum arkadaşlar. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Ee, bu yüzüğü takmanız yakındır. Umarım hayırlısı olur sizin için. İki tane büyük balina var burada arkadaşlar. Yani siz iki tane o büyük balinayı yakalıyorsunuz. Böyle kendinize doğru çekiyorsunuz dostlarım. Birine karşı böyle çok sert ve sev-, fevri davranmışsınız son zamanlarda. E, bu da size küsmüş arkadaşlar. Ve sizden özür dilemeyecek. Çünkü suç siz, sizde tabii ki. Size dilemiyorsunuz ama bilmiyorum, bu insanı kaybederseniz çok üzülürsünüz. Onu söyleyeyim size. kırk beş elli yaşlarında burada bir bayan var arkadaşlar. Size bir sürprizi var. Bu kırk beş elli yaşlarındaki kadının size bir sürprizi var. R, I, A harfi. Size çok kin besliyor. Bu bir erkek. R, I, A harfi. Nankör bir arkadaşınız var arkadaşlar. Hem de bu kişi bayağı böyle bir nankör. Daha dikkatli bakın. Kimin nankör, kimin dost, kimin düşman olduğunu daha da bir göreceksiniz dostlarım. Yeni bir karar alacaksınız hayatınızda arkadaşlar. Tam zamanı. Yani yeni bir başlangıç, yeni bir karar alıyorsunuz dostlarım. Elinizde olan bazı şeyleri böyle bir dağıtacaksınız arkadaşlar. Bilmiyorum niye dağıtacaksınız ama dağıtıyorsunuz bazı şeyleri. İki kişinin üzerine çiziyorsunuz dostlarım. Çünkü bu insanlar size gitgide zarar veriyorlar. Size bu iki insanın üzerine çiziyorsunuz, karalıyorsunuz dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Evet. Yatan bir hasta var. Umarım şifa bulur bu kişi arkadaşlar. İki dilek dilediniz mi kalbinizden, gönlünüzden geçen? O iki dileğin e, daha vakti, daha zamanı var dostlarım. Bakın da tabağınızın içi. Bakalım e, bu tabakta neler çıkacak dostlarım.
Dostlarım, uzun ve e, mutlu bir hayat sizi bekliyor. Siz zannediyorsunuz ben yalnızım, işte kimse benimle ilgilenmiyor, şöyle böyle carçurt ama e, sizi seven çok var. Mutlu ve uzun bir hayat e, sizi bekliyor dostlarım. Kendi, kendinizi çok fazla üzüyorsunuz ve yıpratıyorsunuz. Birden fazla kişi kafanıza çok fazla takıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar çok kendinizi üzüp yıpratmayın arkadaşlar. Yani siz hasta olursunuz. Onlar rahat olurlar. Siz hasta olursunuz dostlarım. Geçmişteki bıraktığınız kişi, bu bayan olur, erkek olur, sizi arıyor. Ya mesaj atıyor ya telefonla arıyor arkadaşlar ama arıyor bir şekilde yani. Biri sizi reddetmiş. Niçin, ne konuda bilmiyorum ama sonra o gelecek sizin ayağınıza kapanacak. Bu sefer de siz onu reddedeceksiniz dostlarım. Mesafe koyuyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz bu insan e, gitgide yani yok olumsuz konuşmalar şöyle böyle derken bu insana mesafe koyuyorsunuz aranıza dostlarım. İlk bakışta birine aşık olacaksınız arkadaşlar, yakındır. Yani ilk bakışta birine aşık oluyorsunuz dostlarım. Biri sizin e, rahatınızı böyle bozmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani dikkatli olun, sakın ha sakın kimseye böyle rahatınızı bozdurmayın. Saçları seyrek bir erkek var. E, bu erkek arkadaşlar sizi düşünüyor. Geçmişten biri olabilir, yeni biri olabilir bilmiyorum ama bu erkek sizi düşünüyor arkadaşlar. İlişkinizi kıskanan biri var. Yani sizin bir arkadaşınız var. Bekar, sevgilisi yok. Sizin şu anki ilişkinizi çok fazla kıskanıyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Adalet yerini buluyor dostlarım. Yani siz kime e, nasıl diyeyim böyle hak yapmışsınız, size karşılığını alamamışsınız ama şimdi alacaksınız. Herkes hak ettiğini yaşayacak arkadaşlar. Burada bir tayin var. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yeni yeni yüzler, yeni yeni böyle dostluklar kazanacaksınız arkadaşlar.
S, O, Ö, İ harfi arkadaşlar. Şu anda bir çıkmazın içinde ve bir karanlığın içinde bu kişi. İki tane uzun yolculuğunuz var bu yıl bitmeden. Yani bu yıl bitmeden iki tane uzun yolculuk gerçekleştireceksiniz dostlarım. İçinizde çok karamsarlık var biliyor musunuz? Bakın. Kapkara görüyor musunuz? Yani içinizde e, çok büyük bir ağır bir karamsarlık var. Yani bir depresyon, e, bir sıkıntı içindesiniz psikolojik anlamda dostlarım. Nokta atışı yapıyorsunuz. dört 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 on ikide tam on ikiden vuruyorsunuz arkadaşlar. Yani dileğiniz, isteğiniz arkadaşlar olacak. Daha vakti var, zamanı var dedim. Ama olduktan sonra da böyle çok da e, güzel olacak yani. Öyle söyleyeyim size. Gözünüzü iş yerinde dört açın arkadaşlar. Yani ciddi diyorum, gözünüzü iş yerinde pür dikkat bakın. Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Ee, sizi kandırabilirler dostlarım. otuz ya da kırk gün sonra arkadaşlar yeni bir şeye siz imza atıyorsunuz. otuz ya da kırk gün sonra dostlarım. Omuzları geniş e, bir erkekle tanışacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.